Şimdi bu hoş değil ama yine söyleyeceğim. Bak Çanakkale Muharebesi'nde Anafartalar Cephesi'nde bak kurşun buradan girmiştir. Ha. Biraz yukarıdan gitseydi gözüm giderdi. Peki. Bu kurşun ağzımın içinden geçmiş, bu alt çene kemiğini parçalamadan çektirdiğim bir dişin boşluğundan geçmiş. Ondan sonra köprücük kemiğinin yarısını götürmüş, koltuğun altından çıkmış. Mümküdür de gözümü kör edebilirdi. Bu kemiğimi parçalayabilirdi. Sonra bu kolumdan da yara aldım. Bu kolumu da sakat edebilirdi. Aa, elhamdülillah. İşte karşınızdayım. Daha şeysi doktorlar ümidi kesmişler. Çünkü kurşunun seyri o kadar ki kalbe bir buçuk santim mesafeden geçmiş. Bir parça seyrini çıksa zaten oraya düşerdi. Yaşayan ölüler arasına karışır. E şimdi evet bunu benim üzerime söyledim. Kusura bakmayın. Yani Cenab-ı Hakk'ın mülkündeki tasarrufuna bak. Dilerse kör, gözü kör etmiyor. Dilerse de ediyor. Bir sınıf arkadaşım vardı. Biliyorsunuz kalbin açılma kapanma şeyi var. Heh. Tam kalbin üzerinden kurşun giriyor, arkadan çıkıyor. Kalp böyle büzüldüğü zaman da kurşun geçiyor. Sonra o Çanakkale salhanasına girenler, arslan gibi, sürün gibi arkadaşlarımız var. Bir de hastanede buluştuk ki kimisinin kolu gitmiş, kimisinin ayağı gitmiş. Şimdi biz de o salhanaya uğrayıp geçtikten sonra azamızda bir eksiklik yok. Yalnız dört ay kadar ağzım açılmadı. İşte bir diş çektirmişim, pirinç tanelerini parmağımla oradan dört ay o surette beslendi. Mülkü onundur ha. Hacı. Sonra ölüm içerisine girersin öldürmez. Ezeli takdir eden o. Yaşatacak. Hacı bu zamana kadar da gelecek senin başına böyle püskül olacak.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Allah'ın için sizi yaşatmış. Bu ümmeti Muhammed'e faydalı olduğu için Allah
Yani işte bilmiyorum. O eğrik ondan. Eğrik ondan.